Evet, herkese tekrardan merhabalar. Bugün Motor'un oyun ismini tam aklımda tutamıyorum ama Motor Town Behind the Wheel ile beraber karşınıza çıkıyorum. Şu an Open Beta testinde ben yapımcılardan key istedim. Yapımcılar sağ olsun bana attı bunu, geçen Discord'da dolaşırken araştırırken bulduk. Yani Discord'a katılmadıysanız bu arada açıklama kısmında Discord linki de var. Orada sizi bekliyor olacağım. Kesinlikle. Şimdi ben şu an taksiciyim. Şöyle göstereyim kendimi. Ben şu an taksici olaraktan çalışıyorum. Şurada benim arabam da var. Yani bir sürü meslek var oyunda. Öyle söyleyeyim ben size. Hatta şöyle açalım haritayı. Haritası da bu arada kocaman. Sadece şu anlık bir tane haritası var. O da Open Beta'da diye tahmin ediyorum. Taşımacı olabiliyorsunuz. Kamyon işi var burada. Ondan sonra araba satın alabiliyorsunuz kendinize. Arabanızı modifiye yapabiliyorsunuz. Otostopçular var. Sonra böyle marketler var. Bunlardan bir şeyler alabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere otobüs işleri de var burada. Sonracıma daha ne vardı? Kargo. Bu arada görevlerin içinde de çeşitlilik var elbette yani. Onu da söyleyeyim. Mesela normal pick-up kullanabiliyorsunuz, tır kullanabiliyorsunuz kargoculukta falan. Sonra şöyle yarışlar var. Yarış pistlerine de gidebiliyorsunuz. Yarış pistlerinin yanında her zaman böyle bir tane gaz istasyonu oluyor ki arabanıza yakıt doldurabilin diye. Burada yokmuş. Bura şey NASCAR yeri. Böyle evet, hemencik uzatmadan o zaman. Bu arada yeni yerler falan da satın alabiliyorsunuz. Ev falan alabiliyorsunuz kendinize. Bunu size söyleyeyim. Arkada normal telifli müzikler açtım. Ya sıkıntı olmaz umarım. Şöyle birinci vitesi atalım. Şuradaki yolcumuzu alalım bakalım. Gel bakayım buraya. Ova. Gel abi, kabul edelim seni. Şu an bug'lı. Open Beta'da olduğu için böyle gözüküyor. Evet, birinci vitesi atmadan. Şimdi ilerleyelim abi. Güzel, <laughs> bu yolcu konfordan dert etmiyor. Normalde konfordan dert yapıyorlar bu arada. Yani konforlu bir şekilde götürmeniz lazım adamları. Konforlu bir şekilde götürmezseniz paranızdan kısıyorlar. Bu adam öyle bir şey istemedi. Oyunun sesini birazcık kısacağım. Şu adamı bir bırakayım. Oba. Şimdi normal taksici gibi mi kullansak? Evet abi, hadi. Normal taksici gibiyim şu an. Supra mı olan ama. Devam edelim. Oba, klavyeden bu arada şu an direksiyonu oynuyorum. Direksiyondaki destek, force feedback desteği falan Farming'den ve Forza'dan daha iyi ya. Yani öyle bir desteği var oyunun. Çok güzel bir desteği var bence. Evet, bu abi dönene kadar o. Otobüs işte aşırı yavaş. Ağır yani, hantal. Hop. At bakayım 3'e, ilerleyelim. Bu akşam yayında olacağım YouTube'da, onu da söyleyeyim. Muhtemelen bu bölümü bugün paylaşmaya çabalarım. Yani saat 5'te Forza videosu gelecek. Saat 5'ten önce bunu paylaşabilirsem, şu an saat kaç? Şu an saat 3:50, 4'e geliyor. Yani şöyle söyleyeyim, 4.30'da Allah. Vitesim çıktı lan. 4.30'da bu vitesi diyorum ya. Bu bölümü bitirsem render falan yok ya, yetişmez abi. Bu bölüm akşama gelir muhtemelen. Yayındayken gelir bu bölüm. Yani öyle tahmin ediyorum. Yayındayken bölüm atmak da istemiyorum ama öyle olacak galiba. Yani bu bölümü izliyorsanız bilin ki ben yayındayım. Yayınıma davetlisiniz. Hepiniz davetlisiniz. Farming falan oynayacağız. Bir de bu oyunları tekrar oynayacağız. Bu oyunları test yapmayı düşünüyorum.
Yayında da oynamak istiyorum. Sizin görüşleriniz benim için önemlidir biliyorsunuz. Hop, ABS falan yok arabada, bunları kapattım. Çekiş kontrolü falan da vardı, onları da kapattım. Moruk aşırı yavaşsın ya. Nerede benim konum? Tamamdır abi, şimdi tam taksici oldum. Aç yolu abi. Aç yolu ya. Yolu kapatmış. Allah. Allah. <laughs> Gidiyorduk vallahi. Baba buradan sol yapacağız. Otoyola çıkıyoruz, güzel. Şimdi oba. Otoyola çıka dursun bakalım bu. Ben buradan otopilota vereyim. Aynen şöyle otopilota devredeyim. Buradan oyunun sesini birazcık kısayım ben. Ya da kendisi oyunun sesini kısalım. Tamam, oyunun sesini kıstığımıza göre kendimiz devam edebiliriz. Oyunda otopilot da var bu arada. Yani çok güzel bence. Yani görev alıyorsunuz abi. Sonra otopilota bırakıyorsunuz. Otopilot sizin yerinize o görevi yapıyor. Çok güzel. Arkada da adamımız var. Aldığımız adam. Kolay gelsin abi. Duruyor öyle. Klavyeden falan da oynayabilirsiniz. Mouse'tan da oynayabilirsiniz. Gamepad'den de oynayabilirsiniz. Bir sürü destek getirmişler adamlar. Bayağı iyi yani. Bayağı çok destekli oyun. Hop 4'e attık. Araba hararet falan da yapabiliyor. Arabanın hasar alıyor. Ondan dolayı kaza yapmamaya çalışayım. Ben biraz manyak gibi kullanıyor olabilirim. Ha, bu <laughs> benim suçum bir nevi aslında. Ben böyle kullanmaya alışkınım abi. Yapacak bir şey yok. Bütün ayarlarımı da yaptım nasıl olsa. El freni falan bile atadım yani. El freni çekiyorum şu an. Uçak kolu var bende biliyorsunuz. Onu çekiyorum. El freni görevi görüyor şu an. Yani bildiğiniz Formula Drift'teki el frenindeki sistem bende de var abi. Hop. Tamam, let's go. Bak bak, Forza'da direksiyonumu göremiyordunuz. Bu oyunda var ya, ben size drift yapmayı öğretirim. Öyle bir oyun yani. Hazır arada sırada bir drop giriyor şu an, beta testinde olduğundan dolayıdır muhtemelen. Oba. Yavaşla. Abi hadi ya. Hadi abicim. Ah. Hop şöyle dalalım. Oba, acelem var abi. Arkamdaki adamın acelesi var. Allah Allah ya. Yolu kapatıyorlar terbiyesizler. Araba çekmiyor da. <laughs> Ya anlamaya falan çalışıyorum bu arada. Hop drift modunu aldım arabayı. Daha kolay anlayabilmek için. Abicim geldik. Eyvallah. Evet bu arada araç benim olmadığından dolayı %31 adam alıyor arabayı. Yani arabanın sahibi alıyor. Hadi diğer göreve doğru gidelim şu an. Hop. Abi cidden aşırı güzel şu direksiyon desteği, araba fizikleri. Oba. <laughs> <laughs> 7/24 yanlarım. Otobüs işi yapabilecek miyiz acaba? Mesela yok abi, seni almıyorum ben. Bu arabayı ben buraya bırakayım mesela. Araba modifiye yeri de varmış burada. Hop şöyle. Burada bırakalım. Motoru kapatalım. Tamam, arabadan inelim. Biz de böyleyiz bu arada. Şöyle. Köpek gibi zıplayabiliyoruz. Böyle bir yeteneğimiz var. Ama isterseniz tabii ki de first person'da da oynayabilirsiniz. Evet. Lambo, Supra, Lambo. Özel korumaları bak. Supra'nın özel korumaları bunlar. <laughs> Lambolar. Tamamdır. Şurası da temiz. Şimdi bu otobüsleri kullanamıyorum galiba. Sürmek diyelim. Aynen. Gereken seviye 3'tü. Bizde 3. seviyelik otobüs kullanma yetkisi yok abi. Ondan dolayı bunları seçeceğiz. Şimdi bunda yolcu biraz fazlaymış. Ama oraya kadar süremem. Ben bence bunu alayım abi. Hadi ilerleyelim. Telif de yemezsek inş. Arkada çünkü telifli müzikler çalıyor şu an. Oyunun radyosunu açtım. Bildiğiniz arkada şu an yani ETS 2 oynuyorsanız Truckers FM çalıyor abi. <laughs> Onun müziklerini dinliyorum. Kolay gelsin abicim. Elini kaldırmaya devam etsen. Bütün arabaların sesleri aynı. Bu birazcık sinir bozucu. Beta testindedir diye. Ondan dolayıdır diye tahmin ediyorum. Baba. Atlayın abi. Alo. Atla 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 atla.
Hello.
Hello. Tamam, bu kadarmış. Araba da geri geri koyuyor, çaktırmayın. Abi be, bunda tam ortalayamamışım kendimi. Num tuşları falan da yok. Belki num tuşlarıyla ortalanabiliyordur. Kamerayı sıfırla tuşu var bakalım. Yok abi. Biz tam ortalamamış. Neyse, sıkıntı yok. Bunlar da konfordan şikayetçi değil. Ondan dolayı basabiliriz. Bu arada bazı müşteriler dediğim gibi konfordan şikayetçi oluyor. Adam akıllı kullanmanız gerekiyor yani. Böyle sakin sakin. Ama top speed denemesi yapmayacağız. Hop. İkinci durağımıza gelelim. Allah, tekeri kilitledim. Hadi abi. Ben şuradan döneyim bu dönene kadar. Yapay zeka aşırı yavaş. Onu söyleyeyim. Selam.
Hello.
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 Hello. İlerleyelim. Boş. Şöyle U dönüş yapalım abi. Aç yolu, aç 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 aç. Ezecektim moruk sen ne yapıyorsun? Bu arada polis ve ambulans şoförü de olabiliyorsunuz ha. Bunu unutmuştum. Bunu da söyleyeyim. Bunlar da var bu arada. Hop şu adama ya da düzgün mü kullansak ya? Ama düzgün kullanırsak da bayağı uzun sürer. Ondan dolayı hiç düzgün kullanasım yok. Basıp gidesim var şu an. Abi basıp gidelim. Toprağa çıkınca bayağı yavaşlıyorsunuz. Toprağa çıkmamaya özen gösterin. Şimdi buradan sağa dönelim.
Oyunun klavye desteği bu arada mükemmel. Klavyeden de oynayabilirsiniz. Ben bir iki saat falan klavyeden oynadım. Ondan sonra karar verdim direksiyonla oynamaya. Yani klavyesi çünkü bayağı mükemmeldi. Dedim bir de direksiyonuna da bakın. Direksiyon desteği nasıl? Yani yoksa ben klavyeden bu videoyu çekecektim. Sinyalimizi de verelim. Tamamdır. Devam edelim. Allah, araba göt attı. Devam edelim. Oba. Debriyaj falan da var. Bakın şöyle. Bunları da ayarladım tabii ki de. Evet, şöyle getirmemiz lazım arabayı. Hop. Evet, geldik abicim. Biri gitti. Yerine başka biri geldi. Temiz solumuza. Okey, ilerleyelim. Şu düşünsenize, şuradaki tırı kullanabiliyoruz abi. Muhtemelen kullanabiliyoruzdur. Hatta orada görev vardı bakın. Muhtemelen oradaki tırı kullanabiliyoruz abi. Kamyonu kullanabiliyoruz. Yolda dur, gözünü seveyim. Yani yollar birazcık kaygan gibi oyunda. Yani bütün arabalar Amerikan arabasıymış gibi bir hissiyat veriyor size. Bu birazcık güzel değil. Yani onu da yapısına veriyorum. Hop, şöyle lise öğrencileri var orada. Konnichiwa. Konnichiwa, konnichiwa. Tamam, bunlar geldi. Akşam olmaya doğru ilerliyor şu an hava. Ben dalabilir miyim şuraya? Tamam, ilerleyelim bakalım. Işıklarımızı yaktık. Uzunlarımızı da yakabiliriz istersek. Uzunlar, uzunlar artık hangisiyse. Biz buradan sola döneceğiz. Oba, dön dön dön. Dön gözünü seveyim de Allah. <laughs> Arabayı yolda tutamıyorum ya. Hop, gelmiş bulunmaktayız şu an. Bir dakika. Selamlar. Hadi abi. Binen binsin, binmeyen kalsın. Tamam, aynı devam ediyoruz galiba. Yer yok mu? Tamam. Sesimi bastırmıyordur oyun umarım. Yani o konuda biraz kararsızım. Bastırıyorum bastırmıyor mu? Stop tabelası var. Aa. Ha, polisler bu arada size ceza yazıyor. Onu da söyleyeyim. Bayağı bir polis kovalaması falan yaşayabilirsiniz. Ama polisleri kolay atlatabiliyorsunuz arkanızdan. Çok fazla gaza basmıyor polis. Abi araba ilerlemiyor. Benzin mi bitti anlamadım. Araba şu an gitmiyor. Evet, arabayı bozduk anlaşılan. Şöyle ben arkaya doğru da gideyim. Evet, son yerimiz de burası. Kapımızı açalım.
Hello?
Evet abi inin.
Hello? Hello? Hello?
Abicim inin. Peşimi bırakmıyorlar. İşi bırakabiliyor muyduk ya? Ona bir bakalım mı? Bu işi bırakmak istiyorum mesela ben. Z'ye mi basmam lazım da? Aynen böyle <laughs> adamlar da içinde kalıyor. Aynen böyle tamam. Tamam, arabayı böyle bir yere park ediyorsunuz abi. Şöyle. Bayağı iyi para getiriyormuş bu arada. Allah, arabayı vurdum. Cidden bayağı iyi para getiriyormuş. Taksicilikten falan da bu kadar iyi para kazanabiliyorsunuz bu arada.
Tamamdır. Bunu buraya koyalım. Evet, ben molayı verirken arabam geri geri kaymış. Sıkıntı yok ama bir yere çarpmadığımızdan dolayı. İlerleyelim abi. Oba. Ya, direksiyon takipli kamera olsa birazcık güzel olabilirmiş de. ETS'deki gibi. Ama yok malum. Oba, şimdi bura temiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Aa bak mesela bu konfor istiyor. Konforlu bir şekilde gitmemiz lazım. Bunu bir yere götürürken. Okey, ilerleyelim. Temiz gidiyoruz değil mi? İyi. Kaldı geriye 4.7 kilometre. Hani gerçek hayattaki gibi mi işiyor bilmiyorum. Yani 100 kilometreyi bir saatte mi gidiyoruz mesela? Mesela 100 kilometre hızla giderken 100 kilometre bir saatte mi gidiyoruz? Ha, böyle daha mantıklı oldu. Onu bilmiyorum. Ama ben sadece şu an 4 kilometre, 5 kilometre falan gittiğimden dolayı onun matematiğini yapmadım. Evet, otostopçular her yerde ve burada bir tane arabacı varmış. Çekici falan da var. Evet, çekici falan da var. Gördükçe aklıma geliyor. Yani görebildiğiniz bütün arabaları kullanabiliyorsunuz diyeyim ben size. Daha mantıklı olur. Evet, adam bana selektör yaktı abi. Eyvallah. Alındım. Alındım. Cidden alındım şu an. Bu adamı sakince götürmek istiyorum da içimdeki şeytan gaza bas diyor. Yanla diyor. Yap diyor. İstediğin her şeyi yapabilirsin diyor da. Ben düzgün para kazanmak istiyorum. Yani bir de iki yıldız bir şekilde götürünce bayağı para kazanıyorsunuz. XP kazanıyorsunuz pardon. Hop. Yani en fazla 2 yıldız oluyor. 5 yıldız falan olmuyor. Onu da söyleyeyim. Yani şu sağ üstte konfor yazıyor ya, orada iki tane tik var. Tik var. Yani en fazla o oluyor şu an bu arabayla benim gördüğüm kadarıyla. Belki de ilerledikçe daha da iyileşebilir. Hop. Gujuva'ya geldik. O Gujuva'ya uğramayacağız muhtemelen. Devam edelim. İki tane görev üst üste alabiliyorsunuz. Yavaş yavaş yavaş, polis polis polis. O güzel, polis bizi görmedi. Aynen, polis bizi görmüş bu arada, fuck. <laughs> Aynen, iki tane görevi üst üste alabiliyorsunuz. Mesela ben taksicilik görevi yapıyorum ya. İki adam aynı yere gitmek istiyor. İki adamı da Taksim'e alabiliyorum. Böyle bir durum var. Eğer ileride oynayacaklar varsa aklınızda bulunsun. Suları yakalım ya, önümü görmüyorum pek. Hop, bir FPS drop yiyorum şu an. Muhtemelen sabah olduğundan dolayı. Şöyle ilerleyeceğim. Okey. Güzel gidiyoruz ha.
Hiç kimseyi şu an iki yıldız bir yere götüremedim ben. Baba şu an birlikte götüreceğiz. İleriden sol yapacağız. Fren yapalım şimdiden. Ha, nereden sol yapacağız lan? Oho buradan. Sen ciddi misin? Nereye götürüyorsun beni ya? Allah. Abi arabamın altı sürtüşüyor. Benim arabam çıkmaz ki buraya. Benim arabam çıkmaz ki. <laughs> Hop yavaşlayalım bakalım şimdi ya. Üstün SnowRunner yeteneklerimle buradan çıkacağım abi. Hazır mıyız? Yok abi ben buradan çıkamam. Başlayalım. Arabamın altı mahvoldu ya. Şimdi BeamNG taktiği de işe yaramadıysa dış kameraya bakmak gerekiyor demektir bu. Ben buraya nereden çıkabilirim? Otopilota bırakalım be. Otopilot nasıl kullanacak çok merak ettim. Otopilot şu an Madman abi. Şu an baksanıza. Baksanıza otopilot da çıkamadı yani. Ben buradan nasıl çıkabilirim ki? Abi ya. Bana inanıyor musunuz? Hazır mısınız? Yok abi çıkamıyorum baksana. Aa, nereden çıkabiliriz? Yolu deneyeceğim tekrar. Hay beni götürdüğün yere tüküreyim ben seni ya. Yok abi baksana. Taşlar direkt önümüze çıkıyor. Ha üstü diyorum ya, altı yüksek bir araba lazım bize. Yoksa çıkamayız buradan. Aga be, hüzünlü sesler. Şuradan ilerleyelim. Belki buradan çıkabiliriz. Ay, vallahi şu an hiç sanmıyorum ha. Beni soktuğun yere tüküreyim adam ya. Ciddi misin ya? Ne kadar kalmış? Ben neredeyim? Tam da şuraya gitmek istiyorum. Şuradan gidebilirmişiz ya.
Ve kaldık ki burada. Oyun buga girdi şu an. <laughs> Sıkıştım buraya bildiğin. Abi en yakın yola çeker misin beni? Bini gitti ya. Allah'ım bu görev yapacağım diye binimden oldum. Tamam şimdi yapıyoruz. Hazır mıyız? Abi çıkmıyor ki. <laughs> Aa. Şu yoldan başka seçeneğimiz yok galiba. Şöyle ilerleyelim. Bunu konfor alalım. Ya ön tampon takılıyor. U dönüyorum istemsizce. Ben suya gidiyorum ya. Fuck this shit, I'm out. Sudan gidelim abi. Bana ne ya? Araba bozuldu. En yakın yola çek desem. Ha yaptık lan. Tamam ilerleyelim. Bana 2000 vermezsen seni burada öldürürüm abi. Bak kimse de yok zaten etrafta. Abi ama <laughs> takıldığım yere bak ya. Hop. Hop be, tamamdır abi. Çıktık. Sonunda be. Eziyet diye yemin ediyorum. Abi sen dalga mı geçiyorsun? Sen dalga mı geçiyorsun ya? Bu oyun benimle dalga geçiyor değil mi? <laughs> Ben bu adamı nasıl oraya çıkartacağım abi? Şimdi tekrar bir deneyelim. Ya sırf bunu özel bir tane bölüm yapabilirdim şu an ya, YouTube bölümü. Allah'ım çıkamıyorum çünkü. Abi sen ciddi misin ya? Abi burada indireyim ki yürüsün oraya doğru. Arabam çıkmıyor yani. Buraya yürüsün abi, ne olacak? İlla götürmem lazım ya. Yok abi benden bu kadar ya. <laughs> Ben bu adamı daha götüremem. Allah belanı versin senin de. 2000'imden oldum. Yeniden doğma. <laughs> Evet. Allah'ım ya. Allah'ım ya. Sinir ya. Yemin ediyorum sinir ya. Neyse. Bugün de bu kadar diyelim o zaman. Bayağı bir kanser oldum ben şu an. <laughs> Offroad ne ya? Taksi arabasıyla offroad mu yapılır abi? Beni niye oraya götürdü ki o? Anlamış değilim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim artık. Bu oyunu seri haline getireyim mi bilmiyorum. Muhtemelen canlı yayında oynarım sadece. Ha, bu arada çekici burada. 90 binmiş. Bizim taksi 12.000. Bu 20.000. 50.000. 10.000. 20.000. 300.000. 10.000. Ve Ford Fiesta 80.000. Bizim diğer Amerikan da 10.000. Duruyor böyle. Yani bize verilen arabalar muhtemelen 10.000.
Aynen, bize verilen arabalar 10.000. Öyle öyle. Artık kendimize araba falan alacağız muhtemelen. Bu da arabanızı gelip satabiliyorsunuz. Yani güzel bir oyun bence. Etraftaki arabaları satabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Onu denemek lazım. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşürüz, bye bye. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum ve abone olmayı, like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Bay bay.